Abi boş ya bu kutu hep.
Frenzy ne diyor?
Hala kadar abi. SC'ye basamayınca zorla SC bastırdı.
Aha 4M aldım.
Evet, senin yurt dışına, bizim teyze yurt dışına açık. Ha, ne alaka amına?
Açık.
4M kıtladık kanka.
Aynen.
Neredeydi bizim yurt dışı IP'si?
Ben atak yapamıyorum, sen şey yap.
Vur lan, master açık değil mi? Vurursun.
Şey 10K şey yapıyorum ben. Bakıyorum da.
User was moved to your channel.
Hadi gold bar geliyor. Ananı sikeyim boş.
Neyse, ha.
Bir attı piç. Heal at heal heal. Ah heal.
Tabii. Atıyorum kanka da şeyde kalmadı.
Yoksa
Çek beni hemen. Kritikli. Baksana. Ha, yaraydı.
İstemedim ya. Cana bak ya.
kim o?
User disconnected from your channel.
Eyvallah.
See you soon. Welcome back. Disconnected. Connected.
You were moved. Server group assigned.
Aleykümselam.
Ahmet sen bir on at da bankayı boşalt.
He? Yo dursun, devam edeceğiz ya.
Tamam oğlum, sonrakini ayrı edersin amına.
Ben map'ten sonra yapmayacağım kanka, yatacağım.
Tamam, map'ten sonra yaparız kanka. Şimdi 7 dakika mı var? Neyse dur şimdi yapayım.
Lan oğlum 3 dakikayı hallet işte ya, manyağa bak.
Tamam, adam ayarlamaya çalışıyorum o yüzden.
Atın üstünüzü falan değil mi?
Ne adam ayarlayacaksın oğlum? Bizim Mehmet o da gelir.
Nerede Mehmet?
Mehmet yukarıda, sesi kapalı amına koyayım. Çeksen o götü buraya.
O senin kavga ettiğin i4 Forcan mıydı lan?
He.
Dün tek başına dönüyordu la burayı.
Kavga etmedim de.
Savaşırken. Aha vur.
Boşta mısın map? Anam sikim adamı açtım. Boşta mısın kanka map'te dedim. Sizin yazdı. Sizin adama sordu.
Ananı sikeyim.
İkidir gold
Ne oldu?
Ahmet slota gelme amına koyayım.
atıyorum.
Siktir git, 2 tane gold parası slot.
<laughs>
Ben vurmadım bile amcıktan.
Tamam işte sen olmadığın için at amına.
Vanayı açtılar.
Sen vurmayınca atıyor amına koyayım.
User was moved to your channel.
Selamünaleyküm.
Lan 28 drop bostum var.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Siz ne anlatıyorsunuz bana amına?
Kim bu?
Ona nereden bakıyorsun lan?
i4 Force mi bu?
Yok ya, Franz Kito.
Kanka ben yurt dışından bağlanıyorum ya.
Üstü.
Ondandır.
Yo yo, o başka bir şey için dedi ya. Şey yapın, atın üstünüzdekileri.
Neresi kankam memleket?
Şili.
Şili mi?
Aynen.
Başka ülke bulamadın mı la kanka?
Niye, kötü hatıralarım mı var amına koyayım Şili'yle?
Ne bileyim, insan Almanya'ya gider. Kanada'ya gider.
Almanya'dan daha iyi şu an, öyle diyebilirim.
Allah Allah.
Ya kanka onun kültür tarih bilgisi mi var? Siktir et seni.
Ben 4 sene kaldım oğlum ben Almanya'da.
<laughs> Güldürme beni.
Aksanım Türk gibi olabilir de. Çifte vatandaş.
Aynen kanka.
Ne oldu Ahmet? Zoruna mı gitti?
Yok. Şu an neredesin?
Şu an Konya'da.
Yani
<laughs>
Konya.
çifte vatandaşsın, Konya'dasın. Güzel.
Gidip geliyorum ya. Yazları Konya'da.
Almanya'nın neresine gidiyorsun kanka?
Hamburg.
Ha.
Bir yer öğrenmiş orospu çocuğu, başka bir şey bilmiyor.
Yemin ediyorum ikinci yeri zordan yok.
Ama sen de sus amına çakarım sana. Ha Mete. Mete Allah Mete. Çekilmiyor da la bu.
Tamam town atın kanka, town atın. Üstünüzdekileri atın bankaya. Şu partiyi ayarlayın.
Üstünüzü bir yenileyin.
Aynen inventory'ni yenile. Franzi'yi alayım bir dakika. Hı. Kanka mouse'un yeri çok.
Of harbi uykum var ya.
Attı değil mi herkes? Kanka trade atın bana. Hüseyin.